Türkiye'de ve dünyada gol kralı kimdir?
Sana bir soru soracağım. Türkiye'de ve dünyada gol kralı kimdir?
O da nereden çıktı şimdi?
Şu an karşımdasın. Futbol topunu aldın. Çıplak bedenine her topu vuruşunda şırrak diye bir ses gelecek. İşte futbolunu.
Böyle bağırman geliyor. Çırak diye bağırman. Çırak diye bir ses gelecek. Karşıyı tahrik ediyorsun çünkü.
Şırrak diye bir ses gelecek. Hmm.
Karşı taraftaki anlamıyor. Karşı taraftaki kralın teki anlamıyor.
Aynen.
Ama sen onu bir tahrik ettisin. Dünyadaki ve bilmem neydi gol kralı kim? Düşün. Şu anda çıplak. Topu aldım vücuduma bastırdım şırak. Falan böyle kendinden geçiyorsun.
Harikasın, tamam yapıyorum.
Hı.
Şu anda karşımdasın. Futbol topunu aldın. Çıplak bedenini topu her vuruşunda şırrak diye bir ses gelecek. İşte futbolun gol kralını öğreneceksin.
Manyak mısın kızım sen?
Ah, ta kendisiyim.
Siktir git amcuk. <laughs> Mesela burada amcık değil de amcuk desen <laughs> daha komik oluyor. Siktir git amcuk.
Adam adam iyice yüzüne kapatıp telefonu kapatır.
Çünkü adam anlamıyor, ne bahsettiğini bilmiyor.
Amına kodumun çocuğu deyip de şey yapıyor.
Yani ne yapıyorsun? Sana bir soru. Türkiye'de ve dünyada gol kralı kimdir? O da nereden çıktı şimdi? Şu an karşımdayım.
Şu an karşımdasın.
Futbol topunu aldım.
Futbol topunu aldım. Çıplak bedenini, çıplak beden, ha, bedenine, ha, aynen
Çıplak. Burada çıplığa belirt yani burada. Çıplak bedenime topu her vuruşumda şırak diye bir ses gelecek. İşte futbol gol kralı. Ne oluyor yavrum?
öğrenecek.
Yani böyle, anladın mı?
Evet.
Oğlum sen de girip çekip durma sapık abuk şeyleri.
Şu an karşımdasın. Futbol topunu aldım. Çıplak bedeninle topu her vuruşunda şırrak diye bir ses gelecek. İşte topun gol kralını öğreneceksin. Yani öyle yapabilirim de çek.
Manyak mısın kızım sen?
Gol kralını öğreneceksin. Sonra
Siktir git amcuk.
bak manyak mısın hani diyor ya.
E ben değil ki ta kendisi.
Ah, ta kendisiyim. Yani o sesleri de çıkartabilirim de dublajda işimize yarar mı? Alo ne varsa.
İşte yani orada buradaki mevzu ne?
Şey de yapalım mı? Şunu yapalım mı sonra?
Normal kişi karşı taraf görmüyor. Sen telefon karşısında karşıya rol yapıyorsun. Onun için en şu onu tahrik edeceksin ki adam affedersin.
Telefonla konuştu.
Malzemeyi kaldıracak, sertleşecek. Seninle böyle konuşma, kalp çarpıntıları artacak. Sen de onu tahrik ettiğini zannediyorsun.
Aynen.
Ama sen şimdi maça da meraklısın. Çünkü senin kız arkadaşın at yarışı oynayan böyle manyağın teki. Sayısal Loto bilmem Şazmet at yarışı falan oynuyor ya.
Zaten e, evet.
İşte sen de onu oradan vurmaya çalışıyorsun.
Zaten şey var. Aynen.
Diyorsun bak diyorsun top var diyorsun. Futbolcular hasta niye? Onların kıllı bacakları var ya benim diyorsun tahrik ediyor falan. Topu aldım diyorsun.
Ama zaten adam şey.
Çıplağım şu an üstüme bir şey giymedim donum falan hepsini fora ettim falan hikayesi.
Adam zaten fantezi seviyor demek ki. Bak adam üç. Şuradan e, burası benim konuşmam ya bak.
O da kro yok bu başka bir adam.
Değil adam üç. Adam üç benim konuşmam. Bak adam üç benimle konuş. Ya burada benim konuşmam bu. Şu konuşmayı yapalım seninle.
Hı.
Adam üç.
Adam işte kro ya şiir okumaya çalışıyor.
Hı.
Adam şiir de bir boktan bir şey. Yani ne oldu bir.
Oku bakalım.
Gözlerime baktığımda burada zaten adam böyle okusun ki.
Gözlerine baktığında,
Çünkü normal okumaya kalkarsa bu çok saçma sapan. Durağan kaçar, sen de konsantre. Onun için bunu okuyacak kişi gözlerime baktığımda baharı yaşatır.
gözlerine baktığında,
Saçlarım başak tarlası, bedenim bir yıl, yılan gibi kıvrak.
saçların başına bir yılan gibi kıl.
Aşkım tek sorunum sensizlik.
Ah, fantezilerin hastasıyım.
Bebeğim, seni aynanın önünde çarmıha gerdim, ellerine çivi çakmışım.
Hmm. Ya gerçek mi?
Ne? Canın yanıyor.
Canım.
Ha, canın yanmıyor mu? Zevkin doğruğundasın.
Hmm. Sana bir soru. Türkiye'de Türkiye'de ve dünyada gol kralı kimdir?
O da nereden çıktı şimdi?
Şu an karşımdasın. Futbol topunu aldım. Çıplak bedeninle topu her vuruşunda şırrak diye bir ses gelecek. Şimdi futbol golü kim göreceksin?
Gol kralını görüneceksin.
Şimdi gol kralını göreceksin.
Manyak mısın kızım sen?
<laughs> Ta kendisiyim.
Siktir git amcuk.
O sırada şaşırmam lazım nerede? Ben sana şimdi üç aylık birden vereceğim. Eline toptan üç bin geçecek. Her şey senin için. Kendim için bir şey istemiyorum valla.
Bana laf cambazlığı yapma. Paramı hemen şimdi verirsen girersin eve. Yoksa giremezsin.
Ya iki gözüm, mazlum amca. Sabahın köründe sette, sabahın köründe setteydim. Ölüyorum uykusuzluktan, yorgunluktan. İzin ver girme be. Ne olur amcam ya. Bir ver ya, izin ver ya.
Ya bana ne? Ver paramı. Ne alt edersen et. Paramı istiyorum. Ver paramı.
Ya of. Of tamam ya of. Bırak da iki dakika üzerimi bari değiştireyim.
Mazlum amcam, bak haber bekliyorum. Dizi teklifi aldı. Çok büyük ünlü olacağım. Kirana da çok büyük para kazanacağım.
Çok büyük para kazanacak.
Kirana da yüzde yüz zam yapacağım. Bir senelik de peşin vereceğim. Bırak beni gireyim eve. Ne olur. Ne olur.
Amca deyip durma. Yeter be. Ben amcan olacak yaşta mıyım? Benim ruhum genç, ruhum.
Of tamam ya tamam. Bırak da o zaman iki dakika üzerimi değiştireyim.
Hayır, hayır dedim. Paramı almadan sokmam seni içeri. Paramı getireceksin.
Ya neden böyle yapıyorsun? Bir gün çok ünlü olacağım. Bu yaptıklarına pişman olacaksın.
Aslında birbirimize bir iyilik yapabiliriz. Senin bütün kira borcunu silerim. Bir ayda kira istemem.
Nasıl olacak o?
<laughs> Bak ben sana bir iyilik yapacağım. Bütün borcunu sileceğim. Bir ayda bedava oturacaksın. Ama sen de bana bir iyilik yapacaksın.
Neyle yapacağım?
Biliyorsun uzun zamandır yalnızım. Benim de bir kerecik birlikte ol. Hepsi bu kadar. Toprağa mı götüreceksin?
Siktir git pis moruk. Verecek adam bulamadım da sana mı vereceğim? Gebertirim seni burada. Paranı getireceğim. Siktir git şimdi.
Hı.
Amına koyduğumun anteni. Aklı sıra beni sikecek. Sik kafalı.